Stüdyomuzda değerli konuklarımız var yine. Sevgili Mert Hakan Yandaş ve Altay Bayındır'ı uğurladıktan sonra Galatasaray maçının golcüleri Miha Zajc ve Serdar Dursun bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Welcome.
Tebrik ediyoruz.
Congratulations.
Ayağına sağlık, kafana sağlık sevgili Serdar. Hemen şimdi ilk golün sahibiyle başlayalım. Golün oluşumunu bize bir anlatabilir mi? Golü bir anlatabilir mi? O andaki yaşadıklarını bizimle paylaşabilir mi?
So let's talk about uh, with you, because you scored the first goal today. Can you talk about how the goal happened and how did you feel yourself when you scored the goal?
Yeah, I mean, great game. Uh, I think all the team did uh, a great job today. I think uh, we demonstrate uh, that we are a better team um, than they are. So, but uh, yeah, the goal I think was the teamwork, uh, a good action on the right, uh, on the right side, and then uh, um, Bright saw me inside. Uh, also, a few minutes before happened same situation, but uh, I, I didn't um, touch the ball very good. But uh, from the second chance I score. So yeah, great goal.
Evet, bizler açısından gerçekten harika bir maç oldu ve tüm takım olarak iyi bir performans ortaya koyduğumuzu söyleyebilirim. Ee, onlardan daha iyi olduğumuzu saha içerisinde gösterdik. Ee, gole gelecek olursak takım işiydi aslında gol. Ee, sağdan iyi bir aksiyon yaratıldı. Sonrasında Bright beni gördü ve bana çıkardıktan sonra gol atmaya başardım. Ama öncesinde de aslında birkaç dakika öncesinde o pozisyonun yine aynı pozisyon olmuştu. Benzer bir pozisyon olmuştu. Ama topa çok iyi bir şekilde dokunamamıştım. Ama ikincisinde gol atmayı başardım. Benim için güzel bir gol oldu.
Sevgili Serdar, sen golden önce öyle bir oldu ki maçı seyrederken tam önümüzde cereyan etti. Taç çizgisine yakın bir noktada iki üç Galatasaraylı futbolcuyla bir mücadele ettin. Topu sakladın, pasını verdin, kaçtın. Sonra pozisyonun devamında da gol geldi. Ve golden sonra da tribünleri coşturmaya o hırsınla, azminle, inancınla devam ettin. Senin golünü de bize anlatır mısın?
E, Dediğiniz gibi e, kenarda olmuştu. Topu tuttum. O anda da e, Serdar Aziz'e doğru çıkartmışım. O anda da çenemin üstüne bayağı bir düştüm. <laughs> Sonra kalktım. Top sağ taraftan doğru gidiyordu. İşte kısa paslar, sonra orta geldi. Mert Hakan hissettim o anda belki uzatabilir. Kafasında uzattı, sonra işte koştuk birebir. Artık o sıfır nokta bir saniyede <laughs> insanın kafasında o kadar şey geçiyor ki. Sonra e, iyi ki gol oldu. Çok mutluyum yani o anda hani zaten bir sıfır öndesin, iki sıfırı e, yakalıyorsun böyle bir maçta, böyle bir derbide. Bundan sonra zaten takım olarak, seyirci olarak bir coştuk yani o dakikalar.
Maç öncesindeki ambiyansı, havayı bir sormak istiyorum. Çünkü mutlaka kazanılması gereken bir mücadeleydi. Hem ikinci sıraya yükselebilmek adına, hem ezeli rekabet adına, hem de takımın yakalamış olduğu bu havayı, ivmeyi devam ettirebilmek adına. Ee, arzu ederse bir Zajc'tan da bir Samandıra'dan itibaren olan e, o kısa hikayeyi bir dinleyelim.
So let's also talk about a little bit the ambience and atmosphere in the in the team, because it has been very important for us to win tonight, to be in the second position, and also to win against uh, our rival Galatasaray. Uh, what would you like to also continue the atmosphere that we have right now? Can you also talk about from the beginning, from the Samandıra, from the training ground till the game? How did it happen? How was the atmosphere till the match time?
Yeah, obviously we are in a, in a good period. I think uh, after the, the hap-, but after what happened, uh, that we changed the coach, and now uh, with the new coach we start to perform uh, very well. I think now it's six or seven matches without a lose, and uh, yeah, the atmosphere is good. I think the everybody understood each other good, also in the pitch and outside of the pitch. We train hard, which is the most important, that every day we try to improve ourselves, that it's a, it's a good atmosphere also in the training ground in Samandıra, and that we can um, come here in the stadium. And also tonight was a great atmosphere. The fans support us ninety minutes or ninety-five minutes, and it was easier to play. So only together and uh, in, in this, with this spirit, we can achieve uh, results like this.
Evet, açıkçası iyi bir periyottan geçtiğimizi söyleyebilirim. Özellikle hoca değişikliğinden, hoca değişikliğinden sonra, yeni hocamız İsmail Hoca geldikten sonra daha iyi bir performans ortaya koyduğumuzu söyleyebilirim. Öyle zannediyorum ki altı yedi maçtır da kaybetmiyoruz ve takım içerisinde gerçekten şahane bir atmosfer var. Hem saha içerisinde hem de saha dışarısında gerçekten iyi anlaştığımızı düşünüyorum takım olarak ve iyi bir şekilde, sıkı bir şekilde de çalıştığımızı söyleyebilirim. Eksik yanlarımızı geliştiriyoruz daha iyi olmak adına. Şu an itibariyle iyi bir atmosfer olduğunu söyleyebilirim. Samandıra'dan çıktıktan sonra, stada geldikten sonra burada da gerçekten harika bir atmosfer vardı. Taraftarlar bizleri doksan dakika boyunca desteklediler. Biz ancak bu ruhla, birlik beraberlik ruhuyla başarılı olabilir, iyi neticeler alabiliriz.
Sevgili Serdar, Enner Valencia ve Berisha gibi iki önemli futbolcuya forma savaşı içerisindesin ve şu anda forma e, senin. Neler söylemek istersin kendinle ilgili?
Kendimle ilgili e, nasıl diyeyim yani, yani her gün üstüne koyarak çalışıyorum, her gün e, üstüne koyuyorum. Kendimi her anlamda geliştirmek istiyorum çünkü dediğiniz gibi Fenerbahçe'de oynamak hele forvet olarak hele bir Türk olarak zor, hatta imkansız yani. Hani çoğu insan da der hani Serdar Dursun Fenerbahçe'de ne işi var forvet bölgesinde, ama ben elimden geleni yapıyorum. Ee, hocamız görüyor, ee, insanlar da yavaş yavaş artık kabulleniyor belki Serdar'ın önde o, o, oynamaya ihtimalinin olduğunu. Tabii ki Berisha da çok kaliteli, Valencia da çok kaliteli. Ama son dönemde en önemli şey takım olarak. Hani takım olarak herkes birbiri için mücadele ediyor.
Arkadan öne, önden arkaya baskılar olsun. Hani takım olarak iyi bir hava yakaladık. Çünkü futbol bir takım oyunu. Hani bireysel olarak kimse bir şey yapamaz.
Tabii ki.
Takım olarak her geçen gün büyüyoruz. Son haftalarda iyi çıkış yaptık. İnşallah bundan sonra hem ben hem takım olarak daha da iyi olur. Çünkü bütün kalan maçlarımızı kazanmak istiyoruz. Sezonu en iyi şekilde bitirmek istiyoruz.
İnşallah. Sevgili Bozkurt.
Önce Miha'ya sormak istiyorum. Son yedi haftanın altısında takımın en çok koşan oyuncu, iki oyuncusundan bir tanesisin. En çok mesafe kat eden oyunculardan bir tanesisin. Genelde biz çok koşan oyuncuları deriz ki çok koşuyor, çok iyi mücadele ediyor ama sen bunun yanında goller atıyorsun. Kafayla gol attın. Ceza sahası dışından attın. Ceza sahası içinden attın. Sırada ne var?
Uh, in the last seven weeks, uh, we, we, we realized that we saw that you are the uh, player who run most, one of the two players in the, in the team. And when we are talking about the running player, when we are talking about the player who fights a lot during the, uh, during the game, we're also looking for a player to score. And you're also doing this. You scored in the box, you scored out of the box. What's the next one now?
<laughs> I don't know. I think most important is that, uh, the team play well and that, uh, we are winning. And then, uh, it's everything easier for us players individually, because if the team perform good, then you are, have more confidence and you can score more goals. Yeah, I play in this position where you have to run, because in the modern football, if you don't run, you cannot perform good. I'm happy that this year I showed, uh, good performance and that I Um, did well also in the in, with the goals and the assists. So yeah, it's important for me, but most important is that the team play well, that we are, um, that we are winning, and, uh, yeah.
Next week bicycle goal.
<laughs> Yeah.
<laughs> Gelecek hafta röveşata. Ee, bilmiyorum açıkçası ama şu an itibariyle takımca iyi olmamız bana göre çok çok önemli. Takım olarak galibiyetler elde edebilmemiz bana göre çok önemli. Böyle olduğu zaman, takım olarak iyi performans gösterdiğimiz zaman sahada da bizler için işler daha da kolaylaşıyor. Ee, dolayısıyla takım anlamında iyi performans sergilemek çok değerli. Bu bizim aynı zamanda özgüvenli bir şekilde saha içerisinde hareket etmemize vesile oluyor. Ee, pozisyon itibariyle zaten koşmam gereken bir pozisyon. Baktığınızda modern futbolda e, koşmazsanız oyunu iyi bir şekilde idare edemez, götüremezsiniz. Dolayısıyla bu anlamda bu çok önemli. Bu yıl iyi bir performans ortaya koyabildiğim için oldukça mutluyum, oldukça keyifliyim. Takımıma gol ve asist anlamında katkı sağladığım için çok mutluyum. Ama demiş olduğum gibi önemli olan şey takım olarak kazanmak, takım olarak birlikte hareket edebilmek.
Futbolcularımızla ilgili ben de bir iki istatistiği sormak istiyorum kendilerine, bizim elimize ulaşan. Serdar Dursun'la arzu edersen başlayalım. Süper Lig'in bu sezonunda en fazla kafa golü atan üç isimden birisin Serdar. Mame Diouf ve Dimitris Gutas'la eşitsin. Pierre Webo'dan bu yana iki bin on üç iki bin on dörtte altı gol, en yüksek sayıya ulaşan şu anda Fenerbahçe oyuncusu.
O güzelmiş. <laughs> Güzel istatistik.
Tabii ki güzel. Ya altın değerinde bir e, istatistik verdin yani.
Aynen. Aynen. İnşallah bundan sonra daha da e, katkı sağlarım. Gol bir de asistlerle.
İnşallah başarılarına devam ediyoruz. Senin herhalde en büyük özelliklerinden biri, sevgili Bozkurt'la da onu konuştuk. Rakibe sırtını dayayıp topu alıp arkadaşlarına verdikten sonra kendine de bir koşu yolu açan bir stilin var değil mi? Yani rakibe sırt dayayıp topu alıp kontrol ettikten sonra bir verkaçla birlikte ani koşular yapabilen bir oyuncusun.
Ya son dönemlerde nasıl diyelim, e, sahte dokuz tarzı oynamaya başladım. Bu İsmail Hoca son dönemlerde bunu istiyor benden. Çünkü kenar oyuncularımız va- var, sekizler var. Ben mesela kısa geldiğimde onlar aralara girmeye çalışıyor. E, ben de pas bağlantısında katkı sağlamak istiyorum. Hani belki uzun boyluyum, böyle millet böyle pivot santrofor sanıyor. Tek uzun top kafa yapsın ama e, ayağım da iyidir yani. Belki <laughs> sezon başından beri çok gösteremedim ama son dönem yani oynadıkça, çünkü e, Şubat'a kadar neredeyse hani istikrarlı bir şekilde oynayamadım.
Çok iyi şutların vardı.
Sakatlıklar oldu, o oldu, bir maç oynadım, bir maç oynamadım. Son dönem, son dönemlerde daha çok oynamaya başladım. Bu da e, oyuncunun performansını etkiliyor. Saha içi daha sakin kalıyorsun, takımdaki arkadaşlarını tanıyorsun, koşu yollarını tanıyorsun. Ben de e, her maç üstüne koymak istiyorum. Yani bu pas bağlantısı aralara e, aralara verkaçlarla ceza sahasına girmek istiyorum. Dönem dönem, maç maç bunlar daha iyi olmaya başladı.
İnşallah devamı gelir. E, Miha Zajc'la da ilgili var ama öncesinde şunu sormak istiyorum. Son haftaların flash ikilisi, taraflı tarafsız şu anda herkesin e, büyük beğenisini kazanan ikili. Crespo ile olan uyumunu sormak istiyorum sevgili Zajc'a.
Uh, so in the last weeks, everybody's appreciate, appreciating these two players, and I want to ask you about your harmony, uh, your way of playing with Crespo.
Yeah, from the start, uh, when we play, we didn't, uh, maybe understand so good each other, but you need time. You need time to, to know each other, and, uh, we play a lot of games now together, and now it's very good. Uh, we can, we are also, I think, different kind of players. So I have something, Crespo, Miguel have something else, and so we can, uh, uh, in, in each in each position or in, in the play, you can, one can do that, one can do another thing. So this is important. But yeah, in the end, like I said before, if we, we play good like a team, if we know what we have to do, then it's easier also for both of us in the middle. And, uh, if Serdar scores a goal, I can run today. This is not a problem.
Açıkçası başlangıçta e, çok uzun süredir yan yana oynamadığımız için anlaşamadığımız dönemler olmuştu ama zamanla zamanla beraber oynamaya başladıkça e, bence bu anlamda ivme kazandık, olumlu anlamda. İkimiz de farklı tip oyuncularız. Bir oyuncu farklı bir tarzda oynarken diğer oyuncu da e, yine bambaşka bir tarzda oynuyor. E, ama yine biraz önce söylemiş olduğum gibi takım olarak bence ortaya koyduğumuz performans çok daha önemli. E, bunu hep beraber başarabilirsiniz.
Serdar gol atmaya devam ettikçe ben onun yerine de tabii ki koşacağım her zaman.
En güzelini yapacak. Bu sezon en fazla maçın açılış golünü yapan Fenerbahçe oyuncusu Miha Zajc. Bugünle birlikte beş gol. Bu aynı süreçte sekiz gol sevinci yaşadı şu ana kadar. En üst lig kariyerinin en yüksek sayısını da tekrarlamış oldu. iki bin on altı iki bin on yediden sonra sekiz golle şu anda. Ve daha da önümüzde kaç hafta var?
Respect. <laughs>
So you, you opened the first goal, you, you scored the first five goals in the league, and uh, you also celebrated your eighth goal today. And since two thousand sixteen and two thousand seventeen, you scored the eight goals at that time. You also repeated the same record today, and we also have oncoming weeks. What would you like to say about it?
It's great. I mean, it's great when you when you score, when the team play good, it's great. But one more time, I will say, because it's so important for me and for others in team, because if you play well, like individually is not enough. It's you have, you need a team that play well, that play with the confidence, and then sometimes I score, sometimes I don't, and this is important. But in the end, uh, yeah, if the team play well, I, I feel comfortable on the pitch. I, I can score, and I show also in the past that I have this, uh, that I can score the goals, and I'm happy that I'm doing it right now.
Evet, gerçekten harika bir his. E, gol attığınız zaman kendinizi çok iyi hissediyorsunuz ama yine aynı şeyi tekrar edeceğim. Bana göre takım olmak çok daha önemli. Takım olarak oynamak çok daha önemli. E, benim ve herkes için bu çok daha önemli. Çünkü bireysel anlamda bir performans sergilediğiniz zaman bu yeterli olmayabiliyor maç içerisinde. Dolayısıyla takım olarak iyi performans ortaya koymalısınız. Bu da haliyle sizin özgüveninizi artıracak bir unsur olacaktır. Bana göre de önemli olan takım olarak bir şeyler ortaya koyabilmek. Ben de takımca iyi performans ortaya koyduğumda daha rahat performans sergileyebildiğimi düşünüyorum. Attığım gollerle de takıma, takımı, e, attığım gollerle e, kendimi de aynı şekilde mutlu hissediyorum.
Peki biz de size çok teşekkür ediyoruz.
So we thank you a lot.
Zorlu bir haftayı geride bıraktınız. Çok zorlu bir mücadeleyi geride bıraktınız.
We passed a difficult period.
Ayağınıza sağlık, emeklerinize sağlık.
So thanks to your fights, your efforts.
Gollerinize devam edeceğinize inanıyoruz.
I believe that you will keep scoring.
Takım olarak en iyisini vereceğinize kalan haftalarda inanıyoruz.
I believe that you will give your best for the team.
Teşekkür ederiz. Sevgili Serdar, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.